Şimdi dostlar pişilerimizi açtık. Gelelim diğer işlemlerine. Öncelikle yağımızı ocağımızın üstüne koyalım.
Ocağı ateşleyeyim mi?
Üstüne koyayım böyle kızım. Şimdi nasıl yerleştireceğim?
Tamam.
Bir müsaade et.
Tamam.
Şimdi dostlar şöyle yavaş yavaş hareket ediyorum ki yağımı dökmeyeyim diye. Derdim yağı dökmemek. Başka bir derdim yok.
Yağın üstünde ağaçlar bile yansıyor ha.
Evet. Yansır tabii. Burası doğa. Öyle ayarlamalıyız ki tam oldu bak.
Oklavayı atma. O oklava bize yadigar.
Evet. Yokluk gününde dostluk.
Hah, onu ben arabaya koyacağım.
Şuraya koyalım. Şimdi de altını yakacağız. Yağımız yanacak inşallah. Isınacak. Isındıktan sonra işlemlere başlayacağız.